Mesh nesnelerini kullanarak e, şekilleri daha kolay bir şekilde manipüle edebiliriz. Bakın burada Home sekmesinde bulunan primitif şekiller mevcut. Bunları gördük. Yine Solid sekmesinde aynı şekilleri e, oluşturabiliriz. Bakın bir tane kutu oluşturalım. Oluşturduk. Bakın bunun oluşturma şekliyle e, buradaki Mesh Box'ın oluşturma şekli birebir aynıdır. Yine gelelim. Şöyle oluşturalım. İkisi arasındaki fark şöyle. Bakın burada e, wireframe'e gelirsek, bakın burada e, kutuyu seçtiğim zaman bakın tek bir nesne. Bakın şuralardan tutup manipüle edebiliyorum. Buradaki e, mesh nesnesi ise yüzeylerden oluşur. Örgülü yüzeylerden oluşur. Bakın şuraya gelip e, vertex dersem buradaki seçim filtreleme kısmında bakın şöyle gelip şöyle seçip bakın şu noktalardan tutup e, manipüle edebilirim şeklinde. Bakın şöyle tutup çekebilirim. Ya da tekrar gelip e, eş deyip bakın şurada istediğim bir kenarı tutup şöyle çekebilirim arkadaşlar. Yine şuradan e, şeye gelelim. Bakın realistiğe gelirsek şuraya gelip e, yüzeyi seçip bakın şöyle yüzeyi seçtikten sonra bakın şurada e, rotate'e gelip buradaki yüzeyi döndürebilirim. Şöyle gelelim. Bakın şu kutunun üzerine geldiğiniz zaman bakın şurada face seçili olduğu için no fit diyelim. Bakın seçtiğimiz zaman üç D solid olarak bakın şöyle sağ tıklayıp property isterseniz bakın e, nesne olarak üç D bir nesne arkadaşlar. Diğer şeklimize gelip seçtiğimiz zaman bakın mesh nesnesi, özellikler dersek properties'ten bakın buradaki e, köşe ve yüzey sayısı görünüyor arkadaşlar. Bakın şurada gelip bakın ikinci köşeye bu şekilde köşeleri gösteriyor arkadaşlar. Geri gelelim. Bakın buradaki köşelerle ilgili bilgileri gösteriyor. Yine e, burada yumuşaklık ayarları var arkadaşlar. Bakın smoothness şu andan anda bakın bire getirdiğim zaman daha yumuşak geçişler, köşeleri yumuşak bir şekilde birleştirdi. Bakın bu şekilde. Bu şekilde e, mesh nesnesini oluşturduktan sonra şuraya gelelim. Ne diyelim? E S C'de çıkalım. Bunu e, yüzey nes yüzeylere ya da katı bir modele dönüştürebiliriz. Bakın Convert to Solid dersem bakın şöyle seçip Enter dersem bakın katı nesneye dönüştürdü. Yine geri gelelim. Convert to Surface deyip şeklini seçip yüzeylere dönüştürebilirim.
Onun dışında arkadaşlar e, buradaki primitif şekillerin oluşturma şekliyle e, buradaki oluşturma şekilleri aynı. O yüzden e, tekrar aynı şeyleri anlatmaya gerek yok. Bakın şurada mesela bir tanesini gösterelim. E, Mesh Coni'ye gelelim. Şu kısımlar neydi? Bu kısımlar çember komutlarıydı. Bakın gelip buradaki e, çemberin yarıçapını girelim. beş yüz girelim. Daha sonra bakın two points ya da axis end point'ten ya da top radius'tan değiştirebiliriz. Bakın top radius'u değiştirelim. iki yüz diyelim. Daha sonra yüksekliğimizi giriyoruz. beş yüz girelim. Bu şekilde oluşturduk. Daha sonra gelip üzerine tıklayıp e, şu kısımlardan istediğimiz yerleri seçip manipüle edebiliriz ya da şunları sileyim. Bakın şu oku tıklayıp e, burada e, kutuda üç parçaya bakın e, uzunluk, genişlik ve yükseklik. Bakın bunları değiştirebiliriz. altı, altı, yükseklik üç kalsın. Okey diyelim. Bakın bu şekilde bir kutu oluşturursak oluşturalım. Şuradan wireframe'e gelirsek bakın burada e, buradaki A örgündeki yüzey sayısını arttırabiliriz bu şekilde. Arttırıp azaltabiliriz. Tekrar bakın şuraya gelip face deyip e, şuradan da veya listeye gelip bakın şurada burada yüzeyleri seçip bu şekilde şeklimizi değiştirebiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle. İstediğimiz e, değişiklikleri yaptıktan sonra bunu katı bir cisme ya da yüzeye dönüştürebiliriz. Diğer komutları e, daha sonraki videolarda görelim.